Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Ancak bu coğrafyanın güzelliği aynı zamanda bize bir takım zorluklar getiriyor. Malumunuz olduğu üzere yaklaşık otuz yıldır bir terör belasıyla uğraşıyoruz. Ancak geldiğimiz noktada artık bitirme noktasına geldik. Terörün bitmesiyle birlikte artık daha zor bir görev bizi bekliyor. Hatta daha zor görevler bizi bekliyor. Bunlar nedir? Kentimizi ve şehrimizi eğitim açısından, kültür açısından, sanat açısından, turizm açısından daha ileri götürmemiz icap ediyor. Biz bugün burada Nemrut Kalderası ve çevresi Süphan'a kadar olan bölgede bir jeopark ilan etmek maksadıyla bir çalıştay başlatıyoruz. Bu çalıştayla birlikte tabii ki işin bir takım idari boyutu da var. O nedir? İşte kurumsal olması maksadıyla bir şirket bünyeye getireceğiz. Özel idaremiz bununla ilgili çalışmaları hızlı bir şekilde yürütüyor. En kısa sürede bunu da tamamladıktan sonra ayaklarımız yere basarak bu amaca ulaşacağımızı düşünüyorum ben. Bugün bilim kurulumuzu oluşturduk. Sayın Rektör Hocamız başkanlığında bilim kurulumuz çalışmalarına başlayacak. Bize rehberlik edecekler. Biz de idare olarak onlardan elimizden gelen desteği esirgemeyeceğiz. En nihayetinde inşallah bunu başaracağız. Nemrut'la ilgili çalışmalar tabii dünden başladı, bugün devam eden değil. on yıllık bir geçmişi var buranın. on yıllık bir özlemi var. Bu bölge bunu hak ediyor. Nemrut ve çevresinin jeopark ilan edilmesiyle ilgili sonuca inşallah bu sefer ulaşacağız.
Ee, tabii bu önemli bir çalıştay. Ee, bunun kısa bir geçmişine baktığımızda aslında e, bizimle birlikte on aylık bir geçmişi var bu yaptığımız çalışmaların. E, ben atandıktan sonra tabii bizim en önemli projelerimizden birisi olarak düşünmüştük atanmadan önce. E, ve atandıktan sonra da e, kısa bir süre sonra e, çalışmalara başladık. Geçen sene Temmuz ayında başlamıştık. Yaklaşık on aylık bir geçmişi var e, bizim açımızdan. Fakat Nemrut Jeopark'ı aslında çok daha e, eski dönemlerden beri, e, daha doğrusu birkaç yıldan beri çalışılan bir konu. Bu konuyla ilgili e, bazı çalışmalar yapılmış, bilimsel raporlar hazırlanmış. E, Bizim üniversitemizden bazı jeologlar ve daha öncesinde ise İstanbul Üniversitesi'nde Yıldırım hocamız, Yıldırım Güngör hocam burada. Onun çok önemli bir çalışması olmuş, İl Özel İdaresi ile birlikte hazırladı ve aslında büyük oranda Bu jeopark, jeoparkın içerisindeki jeosit noktaları büyük oranda Yıldırım Hoca'nın raporundan esinlenerek, ona dayandırılarak hazırlandı. İşte aslında bugün bu çalıştayı yaptıktan, bu e, toplantıdan sonra araziye çıkmayı da planlıyoruz. Birlikte bilimsel kuru, bilim kurulu oluşturduktan sonra biz e, nihai olarak bu jeoparkın sınırları nereye kadar olacak ve burada hangi jeositler yer alacak? Belki bir revize edilecek bazı noktalar e, olacak. Dolayısıyla e, iki gün devam edecek bir e, çalıştay bu.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, değerli misafirler dair bazı bilgiler sizlere vereceğim. İlk etapta yeni bir doğa koruma kavramı olan jeoparklar ederek küresel jeoparklar ağı kurulmuştur. Şimdi bu yüz bir kriterin kısaca e, dayandığı temel esaslardan bahsedelim ve bakımı için çok kültürlü köprüler geliştirmek, araştırmaları teşvik etmek olması gerekiyor ve ardından UNESCO'ya başvurusunu sunması gerekiyor. Genel yetkililerin isteği, güçlü toplum desteği başarılı bir jeopark için olmazsa olmazlardandır.